Hepinize merhaba arkadaşlar.
Easy go.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft modlu Survival'a devam ediyoruz. Ve yanımda Kabil var. Evet Kabil, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet.
Arkadaşlar biz maalesef ki maalesef
Bir bölüm çekmiştik ki
<clears throat> aynen ama arkadaşlar
ne yazık ki sorun çıktı.
hem video kasıyordu, yani renderlanmıyordu, hata veriyordu Camtasia.
Aynen öyle. Render yapamıyorduk, o yüzden
Videoda hata vardı galiba. Büyük ihtimal videoda bir hata vardı. Kodeki başka kodek yapmıştık, değiştirmiştik.
on, ondan olabilir diye düşünüyoruz.
Aynen arkadaşlar, ben kristal bulmuştum madende.
Evet.
Yani cidden bak, inanmayabilirsiniz ama bunların hepsi gerçek.
Gerçekten arkadaşlar.
Ve çok değişik değişik yaratıklar var. Geceleri çıkıyorlar. Hatta benim evimi kırdılar.
Evet bak arkadaşlar, ben de tam şurada öldüm. İki kere öldüm. Onlar yüzünden. Çok fazla ölüyoruz.
Arkadaşlar çok fena vuruyorlar, öyle böyle değil.
Aynen.
Bir dakika, bak arkadaşlara gösterebilirsin. Bir dakika.
Geliyorum zaten.
Ben şu kristalı gösterebilirsin.
Evet, kristal zaten göstermek için geliyorum. Yoldayım şu an. Dur şuna bakayım.
Blok armor modu eklemiştik. O var değil mi?
Şu sorun bilmiyorum. Olabilir.
Bir dakika.
Neredesin?
Mesela şu
Evine geldim.
geldi mi?
Evindeyim. Sen çatı yapmak yap bence. Çatısız kalma.
Ya da bir gün yapacağım.
Şöyle şurada.
Bir dakika.
Sende niye bir tane var?
Bir dakika, benim şu an işim var.
Kaç tane var?
Bir dakika bekle biraz. Birazcık bekleteceğiz kardeş.
Tamam, bekliyoruz, tamam.
Kusura bakma.
Ne yapsam diye düşünüyorum şu an.
Görüyor musun?
Geliyorum.
Görüyor musun?
Ha evet. Taştan.
Hop hop. Tahtadan blok armor istediğin bir şeyden yapabilirsin.
Dur bir şey bakayım ya.
Korunmak için en azından taş iyidir. Yarısını dolduruyor beş tanesini. Al bak kristal attım.
Evet. Dur şöyle yapalım.
Uçan at bile var. O ne lan?
Topraktan yaptım. Nerede kristal?
Hiç korumaz o seni.
Ben zaten alamıyorum.
Tahtadan yapabilirsin. Neyse bak yerde görünüyor.
Bende zaten böyle sıkıntı var.
Bunu düzeltmeyi biliyorsanız arkadaşlar yorumlara tahtadan set yapabilirsin yani.
Yoruma yazın. Aynen ama tahta da alamıyorum ki. Neyse ben şimdi ne yapsam diye düşünüyorum.
Bir dakika benim yemekler büyüyor.
Benim zaten tarlamı yapmıştık.
Yemaklar büyüyor.
Dur ben şöyle yiyeyim. Tarlayı yapmıştık en son. Şöyle gidelim.
Niye? Büyümemiş ya. Boşuna gitti.
Hadi. Şurada da atlar var. Bir gün alırız onları da.
Hani arkadaşlar madende uçanak bulmuştuk.
Aynen arkadaşlar.
O goblin mi? Neydi o kocaman şey ya? Dev.
Bize saldırıyordu adamlar.
Ya o kardeşlerim.
Robot gördüm arkadaşlar.
Gece olduğunda ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Aynen uyumamız lazım ve gecesi de birkaç zombi öldürmemiz lazım, işimize yarayacak.
Göstermek çok riskli. Onlara görünsen arkadaşlar.
Uzaktan göstermeye çalışırım ama
Ama hatta bir büyük dev var, evi kırıyor.
aynen Kabil'in evini kırmıştı, onunla uğraştı.
Kaçamıyorsun da ki. Bayağı büyük ve çok vuruyor.
Evet.
Çok fena bir şeydi o şey.
Benim biraz büyümüşler şöyle. Hı, patates büyümüş. Yok artık ya. Of. Bendeki şu sorunu yapmayı yapmamız lazım. Patates alamıyorum, havuç alamıyorum. Bu ne ya? Senin gel.
Efendim?
Senin gelip alman lazım. Gelecek misin?
Hmm, geliyorum.
Lan.
Ama akşam oluyor, hiç gelemem. Vallahi gelemem, çok risklidir.
Ben camdan gösteririm size arkadaşlar onu.
Ya ben yatıyorum, ben camdan baksam bunlar bana vurur.
İsterseniz.
Al işte ben yataktan kalktığımda beni dışarıya atıyor.
Dur arkadaşlar ben hemen gideyim. Çok riskli bunlar. Şöyle bir şey yapalım ama yok daha.
Nerede var bu hayvanlar? Yaratıklar.
Çokçası senin yanında vardı ben. Lan! Ev gitti lan. Bu ne ya? Nereden o gitti yine?
Ya var işte değişik yaratıklar ya. Uyu uyu uyu.
Ya lan!
Gösteremeyeceğiz arkadaşlar.
Öldüm.
Ama büyücü öldürdü.
Aynen.
Büyü kullanarak.
Niye böyle oluyor ya? Of.
Arkadaşlar çok zorluyorlar.
Aynen ben evime gideyim.
Evimde yatağı gördüğüm anda yatacağım.
Ben yatıyorum bana vurmasınlar diye.
Yatmak en iyisidir.
Ben bana vurmasınlar diye yatıyorum. Çok fena yaratıklar arkadaşlar.
Lan. Aynen. Hemen karanlık olmadan, zombiler çıkmadan gideyim. Çok riskli. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şuralarını yaptım. Evime geldim ve şurasını kalmış. Dur bir dakika.
Uçan at gördüm.
Yine mi ya? En iyisi sen yat. Sabah olsun arkadaşlar, gösteremem, üzgünüm. Yoksa ölürüm. Ölmek de istemiyorum.
Hadi hadi sen yatsana.
Yatayım, dur bekle.
Oğlum yataktan kalktım ben dışarıda.
Yattım.
Bir dakika.
Hadi. Dışarıda oluyor sen. Senin yatağında cam olduğu için olabilir. Dur bakalım. Tamam.
Yanında cam oluyor. İşte yine dışarıdan eve giriyorum.
Neyse. En azından ölmüyorsun.
Ya yatan. Yapma! Hayır!
Ne oldu?
Creeper, Allah belanı vermesin seni. Creeper.
Patlattım ya yine.
Patlattı ya. Allah belasını versin.
Odundan setimizi yaptık. Şöyle seti bir giyelim. Çok güzel. Tahtadan bir set yaptık.
Ya gitti ya. Cam nereden bulurum ben bir daha?
Bende var biraz ama sen, seninkisine olmaz nedense ince cam.
Olmaz tabii ki de.
Hadi. Bu bölümde de maden yaparız.
Kumum var neyse ki. Pişiririm. Hızlı koşamıyorum ki.
Öyle biraz tahta alıp.
Hızlı koşamıyorum.
Taş da çok az kalmış bende.
Toprağım var neyse bayağı. Bayağı dedim otuz üç tane.
Biraz taş. Oha!
Ne oldu?
Yok artık. Bu ne lan?
O ne?
Uzun sopa çıktı. Bak. Sana da gösteremem şu an.
O yapılıyor ki.
Aynen. Şu an yaptım ben diyorum bu ne?
Mızrak gibi bir şey yapılıyor onu.
Dur bir deneyeyim ya.
Bir de kılıç ekle üstüne bak, görürsün. Uzun sopa çapraz diz. Ya üstüne işte nasıl anlatsam.
Dur.
Mesela ben uzun sopa nasıl yapılıyordu lan?
Şöyle bir deneyeyim.
Uzun sopa üç tane yapılıyordur. Bu şöyle böyle.
Olmadı.
Lan uzun sopa nasıl yapılıyor?
İki tane koyuyorsun üst üste.
Aha, tamam.
Oluyor. Acaba nasıl yapılıyor? Ben denedim ama olmadı ya.
Bir dakika ben deneyeyim söyleyeceğim.
Tamam.
Ha.
İki tane uzun sopa lazım.
Evet var.
Bak onları bir tane ortaya bir tane çapraz gidiyorsun.
Şöyle.
Ama yine olmuyor olması lazım.
Bir şöyle mi yapsak acaba?
Ha, iki tane uzun sopa alt üstü koyuyorsun ortaya ve altına, en üstte de kılıç koyuyorsun. Stone Spear oluyor. Mızrak galiba bu. Daha uzağa yetişebiliyorsun.
Oo, çok güzel lan. Yaptım şu an.
Oldu yaptım.
Neyse ben bir tane kazma yapayım.
Arkadaşlar artı yirmi like'da bu mod paketini sizlerle paylaşıyoruz.
Aynen. Onu da burada söyleyelim.
Parlatıyoruz diyecek.
Şerefsizler.
Tamam, camım yedekte dursun bari.
Şurada bir maden yapayım.
Ben madenciliğe gireceğim.
Ben zaten taşın, şimdi maden yapıyorum.
Ama bu bölümde olmayacak madencilik benim ya. Benim daha işim var.
Ben şu, şu an sadece taş toplayacağım zaten. Diğer bölümde madene ineriz. Değil mi?
Evet. Sen de set yapsana kendine bir bloktan ne istersen blok. Camdan da olabilir.
Tahtadan yaptım ben. Camdan, camdan oluyor mu ya?
Olabilir de bilmiyoruz.
Tahtadan yaptım ben. Ben camdan denemek istiyorum.
Ben deneyeceğim şu anda, merak ettim.
Şöyle. İyi.
Olmuyor.
Olmuyor.
E nasıl olacak ki, sağlam olmayacak.
Aynen zaten. on iki tane toplamışık. Ben bir hesaplayayım.
Sugar var ya, şeker kalmayacak. Dur bakayım, ondan oluyordu sanırsam.
Evet. Oluyor mu?
Oluyor.
Nasıl lan?
Oluyor. Bildiğin oluyor.
Bizi nasıl koruyacak?
Bildiğin ya.
Lan bu ne? Ben gel kazmışım herhalde.
Ben odun toplayacağım, çatıyı yapacağım.
Heh. Gördüm, gidip alayım.
Ya bal kabağıymış. Ya biz arkadaşlar değişik hayvanlar modu yükledik.
Zombi geldi.
Aynen. Hiç değişik hayvanlar göremiyoruz. Mesela tav tavşan zaten yok yok bir yerine görmüyoruz.
Aynen, tavşan falan görmüyoruz ama neyse zombi görüyoruz.
Hiç ayı olması lazım. Tilki, aslan, ha, kuş falan, kelebek.
Acaba yanlış mı yükledik?
Bildiğin hiç kreatör yok hayvan. Biz arkadaşlar yanlış canavar için mi ekledik acaba?
Onu ben de düşünüyorum ama
Bence öyle olur.
olabilir yani.
Niye olmasın?
Evet.
Her şey olabilir. Ben odun topluyorum çatım için. Çatıyı nasıl yapsam?
Ben çatıyı yaptım da bakayım neler lazım bana. Ben diğer bölümde madeni için hazırlık yapıyorum.
Bu modu sor. Olur ya. Demir kazman yoksa istersen ödünç verebilirim. Borç olarak.
Yok, ben demir bulurum.
Bende bayağı demir var nedense.
Şöyle.
Bu ne lan salt? Tuz mu la bu salt? Aynen tuz olması lazım.
Evet. Bende de vardı. Ne işe yarıyor acaba?
Ben bir şey diyecektim vallahi unuttum ya. Böyle bir şey olur mu?
Ne işe yarıyor acaba bunlar? Bir bakayım.
Çatı yapıyorum artık ya. Sonunda.
Tamam. Bu ne? Ha, şu tohum oluyordu galiba. Oldu. Aynen. Gidip ekelim bunu da. Şöyle.
Böyle şuraya çatıya çıkmak için düşersem veya blok yetmezse diye.
Yanlışlıkla. Aa.
Ne oldu?
Yok bir şey ya, yok bir şey. Ah ya. Of.
<clears throat>
Senin gelip alman lazım bunları.
Alacağım bir dakika, çatıyı yapıyorum. Zaten o kadar çekilmiş kulu yapmayacağım. Basit bir çatı yapacağım.
Aynen. Ve arkadaşlar videolar çok uzun olmayacak.
Aynen. <clears throat>
Elimizden geldiğince.
Aynen arkadaşlar.
Gelebilir misin bir dakika?
Göreceğiz ya o. Dur biraz.
Bir tane patates almıştık ama o da bozuk.
Olmasın. Her şey olabilir. Bu Minecraft'ta.
Gelip çabuk alman lazım bunlar arınmadan.
Arınmaz ya. Dur çatımı yapıyorum. Az kaldı.
Uyuduğumda aranıyor da o yüzden dedim.
Biz uyumayız o zamana kadar. Merak etme, benim çatı çabuk biter.
Ben ne yapsam diye iki tane şunu da alayım.
Artık evini öğrendim gibi. İnşallah öğrenmişimdir.
Suya doğru geliyorsun. Beni göreceksin zaten ya.
Aynen.
Şöyle iki tane.
O yetmedi bloklar. Bir dakika aşağı ineceğim. Yine ineceğim.
Şuradan yetişemiyoruz mu?
Evet.
Yetişemiyoruz.
Şu an hazır gibi görünüyor.
yirmi dört tane yeter mi?
Evet.
Bir dakika.
Seni bekliyoruz artık.
Bekle, az kaldı.
Şurasını da dolduralım ya. Böyle kalmasın.
Bir dakikacık, bir dakikacık ver.
Tamam, benim ev için üst kata da başlamak istiyorum artık.
Hemen geliyorum.
Yavaş yavaş.
Hemen geliyorum. Bak göreceksin.
Şöyle.
<clears throat>
<clears throat>
İşte geliyorum.
Tamam. Kaç tane blok oldu? Bir, beş tane. Geliyor musun?
Geliyorum, geliyorum.
Tamam.
O sudayım ben şu anda.
Tamam, sen gel, ben seni bekliyorum.
Senin evin orası mı?
Ben şu an çatıya başladım. Çatıya dediğim çatıya değil ama. Aa, odunlar bitti.
Üst kata.
Seni bekliyoruz.
Ben geldim.
Neredesin?
Şu gölde.
Ha, gördüm seni.
Hani neredeler?
Şurada. Dur bakayım, almışlar mı? Almış, almamışlar, tamam. Al hepsini. Atlamadan ha. Suyun içinde de var bir tane burada. Gel.
Bir dakika, üsttekilerini alayım da.
Şurada. Ben alamıyorum nedense.
Tarla bozmasın. Sen bu sorunu video bakarak çözmen lazım.
Aynen, zaten yapacağım bu.
Hani şurada mı?
Aynen, aldıysan hepsini ver bana.
Al.
Aa, alamıyordum.
Sandığını koyayım.
Al onları.
Çekil sen.
Ha, aynen.
Sandığını koyayım.
Belki alırım öyle.
Öyle alacaksın tabii.
Bir şey.
Sandığına koyup aldığında kendini atıp almaya çalış. Al.
Aldım.
At.
Bir tane atayım. Alamıyorum ya. Niye böyle oluyor?
Neyse bakarsın bunun sorununa.
Bunları şöyle yapalım.
Bir dakika.
Bakalım zaten.
Shift'i basman lazım galiba. Ben shift'i basıp da alıyorum.
Hani ya? At. At bakalım onları.
Üstüne gel.
Shift'i bastım. Yok ya, olmuyor. Bu ya evine gitmen lazım.
Yaptım. Yaptım ben.
Hızlıcana git, hızlıcana. Hadi ben de bir şey olmadan. Yalnız ölümümde arkadaşlar burada kimse yoktu gibi. Nasıl öldüm acaba? Onu da düşünmek lazım.
Değişik yaratıklar var. Görünmez olabiliyorlar.
Öyle değil mi? Evet arkadaşlar. Bunu da Habil'den duyuyoruz.
Duyun duyun.
Lan iskeleton.
Dur bir dakika. Şöyle.
Hop.
Ah. <clears throat> Hazır mısın? Gittin mi evine? Seni bekliyoruz.
Videoda zaten hop ben hemen yatıyorum. Sıkıntı yok işte, evimdeyim.
Yat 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 yat. Ben yattım hemen.
Creeper. Oh, kaçtım son anda.
Ölüyor musun ya? Tamam sen yat.
Uy. Son anda. Son anda.
Hazırız.
Videoda yapacak bir şey kalmadı gibi ya.
<clears throat> Aynen, istersen bitirelim videoyu. Ne diyorsun?
Olur.
Bu video arkadaşlar bu kadar olacak. Diğer video kadar görüşürüz. Hoşçakalın.